Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz Çınar?
Minecraft oynuyoruz.
Woo! Evet arkadaşlar, bu serinin ikinci bölümü hatırlıyorsanız.
Evet arkadaşlar, birinci bölümümüzde vardı.
Bu arada yine şarjımız düşük.
Evet arkadaşlar, o yüzden
Bunun için kızmayın.
arkadaşlar hani biz genellikle böyle videolar çekiyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar,
Yani bu sefer arkadaşlar bu ikinci bölüm ya, bunun üstünü kaplayıp hani mesela şey yapacağız. Evin giriş yerini yapacağız.
evin giriş bölümü yer var ya, ben kapı koyacağım oraya.
Hayır, havuzu yapacağız. Havuzu havuzu.
Ha ben bir şu evin giriş yerine bir kapı koyayım.
Bir dakika, ben de bir arkaya havuzu yapayım mı sen şey yapana kadar?
Tamam sen havuz yap, ben şu üstü kapı kapı koyayım.
Okey.
Arkadaşlar bu arada birinci bölümü izlemeyenler varsa onları izlesin arkadaşlar. Çok güzel şeyler koyduk arkadaşlar. Mesela yüz abone olursak arkadaşlar yüzümüzü göstereceğiz diye ve sorular var arkadaşlar. Ve arkadaşlar her videomuzdaki gibi arkadaşlar şifre koyacağız arkadaşlar. Bu sefer şifre ne olsun?
Hayır, bu sefer şimdi he. Heh, hayır hayır.
Havuz olsun.
Havuz ve taban. Hani üst taban.
He aynen arkadaşlar. Havuz virgül taban olacak. Yazanlar bizden kalp alabilir.
Evet. Çınar'cığım bunu sen biraz alabilir miyiz?
Arkadaşlar böyle devam gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın bu arada.
Evet arkadaşlar, yani burada emek veriyoruz.
Aynen arkadaşlar, hani birinci bölümü izlemeyenler varsa onlar da izleyebilir.
Lütfen izleyin ya arkadaşlar.
Arkadaşlar şarjımız yine az arkadaşlar. Hani ses geliyorsa çok özür dileriz.
Bu arada o ses arkadaşlar hani benden geliyor. Biz ikimiz farklı telefonlarda oynadığımız için.
Evet ben üstü kapatmaya başladım. Ben kapıyı koydum. Üstü zaten az kalmış ya, ben onu hemen yaparım. Havuz biraz büyük olsun ya da küçük, hani böyle süs havuzu gibi olsun.
Yok oğlum, biraz büyük yaptım ben.
Bak zaten aqua parkta olacak yani, bu havuzlar pek önemli değil hani. Aqua parka girmek isteyenler de orada da yüzebilir. Pek ev yapmayalım da aqua parktan da para kazanalım.
Aquapark, market, hani pet shop, kütüphane.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hani bu serinin de tabii ki de üçüncü bölümü gelecek arkadaşlar.
Net. Ona garantimizi verelim.
Arkadaşlar biz ben şöyle düşünün.
Şuradan bir ben bir aş- arkadaşlar bir eşya almam lazım çünkü şey alacağım, böyle cam alacağım, süsleyeceğim etrafını.
Bence siyah cam al bence.
Zaten siyah alacağım.
Arkadaşlar size şey diyeceğim arkadaşlar bir tane. Kuzenim şöyle yapalım mı? Bak. Minecraft'ın beş tane bölüm çekelim. Bak sonra da Brawl Stars videosu gelsin iki tane.
İki tane.
Heh, bak biz şu anda ikinci bölümdeyiz ya.
Hı hı.
İkinci bölümden beş yapalım bunu, tamam mı? Beşinci bölümden sonra iki tane Brawl Stars video çekelim.
Beş.
Yani olabilir.
Sonra da onlu olduğumuzda iki kere P U B G Mobile çekelim.
Sonra iki kere Rocket League.
Aynen arkadaşlar, hani biz elimizden gelince arkadaşlar yani video çekmeye çalışıyoruz. Eğlence kanalı ismimiz zaten, onu da bilebilirsiniz.
Çınar yardım lütfen.
Ben alt, ben üst yapıyorum. Bir alt kas.
Ama hayır, kuvars yapmamız lazım şuraları.
Tamam tamam ben geldim. İlk kralı böyle şey yap.
Çınar yerleri şey yap.
Kuvars mı?
Hehe, yerleri full kuvars yap. Ben hayır ben de şey yapıyorum, şu camları bir yapayım da.
Tamam sen de gel yardım et. He, korkuluk.
Aha.
Aslında benim balkona korkuluk yapmama gerek yok. Yani ben zaten düşmemeleri için şey yaptım.
Şurası havuzun girişini bir yapayım da bir dakika.
Sen dışarıya çıkıp bir daha göstersene yani. Ben buraları yaparım. Sen gösterme oraları.
Bir dakika ya, göstermeme gerek yok. Birinci bölümde gösterdik.
Evet arkadaşlar, hani birinci bölümü izlemeyenler gelsin izlesin arkadaşlar. Biz, biz onlara evimizi gösterdik mi nerede yaşadığımızı?
Evet.
Ha, bir dakika ben bir daha.
Yok göstermedik de yaşadığımız yeri yani üçüncü bölümde gösterelim.
Ha, aynen arkadaşlar. Üçüncü bölümümüzde nerede yaşadığımızı göstereceğiz. Hani daha doğrusu Minecraft yaşıyoruz. Hani birlikte, gerçek hayatta değil. Biz gerçek hayatta kuzeniz. Ve bu hesap arkadaşlar ikimizin, hani merak ediyorsanız ikimizin.
Evet.
İkimiz açtık, ikimiz bitireceğiz bu videoları. Daha doğrusu bitirmeyi hiç düşünmüyoruz. Hani eğlence kanalı, hani sonuna kadar deriz.
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar.
Biz sizi eğlendirmek için yapıyoruz. Hani dediğimiz gibi arkadaşlar kodlama yaparak da bitirebiliriz. Ama öyle çok uzun kısa sürüyor yani. Biz sizi eğlendirmek için çekiyoruz daha çok. O yüzden pek bir şey olmaz.
Evet.
Kodlama yapmıyoruz.
Arkadaşlar bu arada TikTok'unuz var mı?
Ben yağmuru kapayım ya.
Hani varsa bize söyleyin, abone olabiliriz. Bizim ama yani TikTok'umuz yok. Yani isterseniz de açabiliriz iki yüz beğeni de.
Evet arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar biz, ben videonun başında da dedim. Yine söyleyeyim. yüz abone olduğumuzda arkadaşlar yüzümüzü göstereceğiz.
Onu birinci bölümde söylemiştik herhalde.
Evet ama izlemeyenler için yine söyleyelim. yüz abone olduğumuzda yüzümüzü göstereceğiz ve biz şu anda yirmi dört aboneyiz. Şöyle ben bayağı bir kırdım bu arada. Sana yardım ettim ben. Şimdi gideyim mi?
Ee, fullden yapalım şurayı bir.
Oğlum o kadar büyük yapmasaydık keşke. Aqua Park'tan da para kazanırdık. Herkes, hiç kimse gelmez ki havuzum var diye.
Tamam olsun, sen bir yardım et de bana.
Para kazanırdık.
Arkadaşlar yanımdaki arkadaş çok para göz. <laughs> Buna şey yapmayın.
<laughs> Var ya, bu evi iki binden satsak, diğer evleri de üç binden satsak zengin oluruz.
Ya. On bir ev iki bin mi? Zaten dünyanın en kötü evi iki binden pahalı.
İyi, neyse tamam.
Bu en az bir anne zaten normaller var. Bu en az bir milyon eder. Yani normal.
Vallahi bir trilyon eder arkadaşlar. Hani bayağı büyük ve havuzu da var hani.
Ama bitiyor.
İki katlı.
Terası var, balkonu var. Ne istesin lan daha başka adam? Taşınan çok şanslı.
Arkadaşlar bakın lanlı lunlu konuşuyor.
Arkadaşlar hani sizlerden çok özür diliyoruz bu arada.
Sen özür dileyeceksin. Arkadaşlar takip edin lütfen. Bizi kırmayın.
Arkadaşlar bakın bunları yaptı, yapmanın arkadaşlar hep bir şey var arkadaşlar anlamı.
Bu arada şarjımıza bakalım. Ona göre çekelim. Yani dört şu anda.
Arkadaşlar abone olursanız arkadaşlar dev bir aile oluruz. Like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Hatta sonra bakın size bir şey diyorum.
Yo, bildirimleri açarsanız ilk ne zaman video çektik siz haberdar olursunuz.
Bakın size çok güzel bir şey diyorum. Hani siz böyle mesela bu kanalın ismini sevmediyseniz bize söyleyin, biz değiştirebiliriz hani. Ama bin like olursak, büyük bir aile olursak.
Oğlum yok, değiştirmeyelim, manyak mısın?
Hayır yani büyük bir aile olursak.
Oğlum hayır. Adamlar şey yazar. Bin like olduğumuz adamlar şey yazar. Kendi isimlerinizi yazarlar. Hani Ahmet koy diye. Hani değiştirmeyeceğiz. Yani bu iyi aslında bir isim.
Sen şunları da kır git.
Tamam ben artık tabanı yapıyorum.
Çok teşekkür.
Sen de yardım et. Sen şu havuzu yap. Hani kenarlara koy ben. Zaten üst az kalmış ha. Bak ben hemen bitiririm bunları.
Geliyorum ben de, dur üstü yapmaya geliyorum. Çınar ne yapıyorsun?
Ne? Ne oldu ya? Ben yokum ki orada baksana.
Biri kırmış.
Yemin ederim ben kırmadım bu arada. Ben vallahi buradayım.
Neyse.
Havuz sen yapıyor musun? Ben üstü bitirdim neredeyse.
Yapıyorum. Arkaya yaptım bu arada havuz her zaman.
Yani zaten arkada olur hani. Bir de
Bak şöyle bir şıklık yapayım mı? Bak.
şöyle bir şey yapalım mı bak? Şöyle çok güzel olur ha bak.
Bak bak bak.
Yok oğlum o çok kötü oraları kırar.
Hayır hayır, şelale gibi geliyor bak.
Tam o köşeleri yap da hani çok saçma olur hani. Hani yok bence yapma vallahi direkt yapalım biz.
Yok oğlum, yukarıdan böyle güzel geliyor.
Bak bence ne yapalım biliyor musunuz? Bak bura havuz ya bak. Kenarlara çit çekelim. Oraya sandalye ve masa koyalım. Bahçe havuzlu olsun.
Tamam ya, bir dakika.
Hem bahçe hem de havuzlu olur hani anladın mı?
Tamam burası bitti.
Hani artık bir milyondan bir milyon iki milyon iki milyon oldu.
Hedefimiz şu anda yüz abone.
Aynen arkadaşlar hani yüzlerimizi göstereceğiz. Arkadaşlar bu arada yüzlerimizi videoda da hani şey arkadaşlar hani videoda atmayabiliriz. Hani TikTok hesabımıza da atabiliriz hani belki yüzlerimizi.
Belki tabii TikTok hesabı açarız onu.
Aynen arkadaşlar hani açam açmazsak eğer göstermeyeceğiz. YouTube'dan göstereceğiz. Ama hani dediğimiz gibi biz kaç like'da otuz like'da. otuz like'da arkadaşlar TikTok hesabı aç. Ay pardon iki yüz like'da. Şey pardon arkadaşlar iki yüz like'da TikTok hesabı açacağız dediğimiz gibi. Oraya atabiliriz ama eğer gelmezse yapacak bir şey yok hani şey yapmayacağız. YouTube'a atacağız.
Evet.
Üst bitti, gelmene gerek yok.
Gelmiyorum zaten, ben şey yapıyorum.
Ne?
Değil mi?
Hı hı.
Çitle. Çit. Orayı ben sana yardım edeyim dur.
Etme.
Genişliği ne kadar olacak ama?
Her genişlik falan değil, bir dur. Gideceğim yolun sonuna kadar. Monitör paparazzi nereye kadar?
Ben bayağı bir koydum. Bu videonun şifresi neydi?
Videonun şifresi şey havuz ve tabandı. Havuz virgül taban.
He. Tamam. Ben geldim yani. O ne oğlum?
Gelme.
Çit. Bence kuvar çit yapalım. Ne yaptın oğlum? Bu çok kötü olmuş.
Bir dur.
Hani kusura bakma da. Hani kuvar çit dedim pardon. Şey. Ben bakayım.
Arkadaşlar bu bölümde biz sonuna gelelim biz çünkü on dakika oldu. Arkadaşlar iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Bakalım.